Tutturdular, yürüyeceğiz de yürüyeceğiz. Yürüyeceğiz de yürüyeceğiz ya.
Lan oğlum niye canını sıkıyorsun? Canını sıkacağına gaz sık. Gaz sık canını sıkacağına.
Ya.
Salak mı? Benden daha popüler bir vali olabilir mi? Bak boy boy resimlerim çıkacak. Karizmatik vali. Otoriter vali diye. Böyle. Böyle çıkacağım. Evet. Çok başarılı. Evet.
Yalnız bir de sizin hakkınızda bir söylenti atmışlar ortaya.
Söylenti evet.
Paket vali diyorlar sizinle ilgili.
Ne? Paket mi?
He.
Ne demek lan paket?
Ya olur muyum ya?
Ne dediler deyince?
Ya tutturdular, yolu açacağız da yolu açacağız. Başka bir şey demiyorlar ya.
Lan oğlum! Bunlar da var. Lan gazoz kapağı mı? Nereye açıyorsun lan bunu? Kolay mı lan o kadar o işler? Kolay mı vali var burada? 5 tane çapucu türemiş. Bana ne diyorlar biliyor musun? Paket vali diyorlar. Ben diyorum ki herkes kafasına göre yürümesin. Yürümek sağlığa zararlı diyorum. Yok diyor, ben diyor yolu açacağım diyor.
Vay asiler.
Evet öyle diyor. Sonra bir de diyor ki bu vali antidemokratiktir. Bu valinin yaptığı suçtur bilme bana diyor. Hocam. Lan! Lan lan! Vatandaş dur. Bakın şimdi çözdüm her şeyi. Bak muskaya bir bakın. Muskaya bakın. Şimdi herkes burada neden olduğunu unutsun. Unutsun herkes. Yürüyüş yoluna bedenlerinizle yatarak çok yaşa Topaç vali yazın. Hadi bakalım. Bak şimdi bak nasıl olacak bak. Lan! Lan! El. Kaldırın, kaldırın. Bacaklardan kaldırın.
Demokrasi için yürüyoruz. Tarım alanlarımız için yürüyoruz. Eşitlik için yürüyoruz. Adalet için yürüyoruz. İnsan hakları için yürüyoruz. Derelerimiz ve suyumuz için yürüyoruz. Ulaşım hakkımız için yürüyoruz. Kanserden ölmemek için yürüyoruz. Kanserden ölmemek için yürüyoruz. Faşizme karşı yürüyoruz. Faşizme karşı yürüyoruz. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Tüm bu yağma, talan devam ederken, çevremiz, doğamız tahrip edilirken, birinci sınıf tarım alanları tasfiye edilirken, kentimiz yeni fabrika, liman, taş ocaklarıyla yaşanmaz hale getirilirken, eğitim, sağlık, ulaşım, enerji hakkımız paralı hale getirilip, işçi ve emekçilere sefalet ücreti dayatılırken, tek bir söz söylemeyenler herkesten kendileri gibi üç maymunu oynamalarını bekliyorlar.
Emek, Meslek, Demokratik Kitle Örgütü üye ve yöneticilerinin karşısına her defasında yüzlerce polis çıkartılarak basın açıklaması yolu ile kamuoyunu bilgilendirme hakları ellerinden alınmak isteniyor. 2911 sayılı yasaya dayanarak her türlü meşru eylem tehditlerle, tebligatlarla, polis barikatları ve saldırıları ile engellenmeye çalışılıyor. Hemen hemen yapılmak istenen her basın açıklaması dava konusu ediliyor. Kurumların yöneticileri ve üyeleri bu davalar ve cezalarla sindirilip bertaraf edilmek isteniyor.